Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Videoda yorumların altına yazmışsınız böyle YKS sürecini anlatır mısın? Ondan sonra işte yok koçluk aldın mı? Böyle soruları gördüm. Ben de topluca bir cevap vermek istedim. Arkadaşlar ben 12. sınıfta kendim kazandım. Hatta şu an işte direkt kazandıktan sonra zaten hani YouTube'da size anlatmak istedim. İlk senemde direkt kazandım zaten. Bunu nasıl yaptım? İşte nasıl zorluklar hani çektim? Ondan sonra hani şu an zaten yazın dönemindeyiz. Onu nasıl değerlendirdim? Okulda ne gibi sıkıntılar yaşadım? Bunların hepsini anlatacağım size arkadaşlar. Bu video bence en önemli video. Hani bu gerçekten işin psikolojik kısmı gerçekten %70, %80'ini oluşturuyor bence. Hani o yüzden ben başlıyorum şu an arkadaşlar. YKS sürecim ilk olarak arkadaşlar yaz dönemi. Kritik dönem gerçekten yaz arkadaşlar. Çünkü ben yazın bayağı çalıştım. Çünkü ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle hani ilk büyük ihtimal sizin de öyledir. İlk böyle bir gaza geliyorsunuz. İşte of benim YKS'm var. O yüzden gaza geliyorsunuz ve bayağı çalışıyorsunuz. İşte ben yaz dönemi gerçekten çok yüksek saatler gördüm. Siz de kesin çıkın. Hani 9 saat kesin yapıyordum arkadaşlar. Bazı günler 10 saat oluyordu, 8 saat oluyordu. Böyle hani şey yapıyordum. Hatta bizim şey vardı, Telegram'da bir grubumuz vardı. Herkes gün sonu ne yaptığını oraya böyle yazıyordu. O beni aslında bayağı motive ediyordu. Hani böyle herkes kaç saat çalıştığını falan, oradakiler de çok fena çalışıyordu. Benim gibi çalışıyordu onlar da. O açıdan bana bir motive kazandırmıştı. Hani öyle Telegram grupları var aslında. Hani öyle katılabilirsiniz. Hani böyle gün sonunda ne yaptığınızı falan yazabilirsiniz. Çok motive veriyor gerçekten. Yazın bu şekilde çalıştım. Sonra grup kapandı. Ondan sonra ben de hani çok bir istek gitti mesela. Bilmiyorum nasıl oldu. Ya yazın arkadaşlar ben gerçekten oturdum adam gibi bütün TYT fen derslerini tek tek çalıştım. Bir tane soru bankası bitirdim. Tamam mı? TYT fen adına mesela bunları yaptım. İsterseniz daha ayrıntılı videosunu çekeceğim zaten. TYT fen adına mesela bunu yaptım. Ondan sonra TYT matematik adına ben hiç deneme çözmedim yazın açıkçası. Ben full soru bankasından götürdüm. Ondan sonra TYT Türkçe olarak da zaten paragraf. Yani başka çok yapabileceğiniz bir şey yok Türkçe adına. Hani dil bilgisini bence çok hani direkt bitirmenize gerek yok. Zaten dil bilgisi basit. Hani zaten zorlamıyorlar. Mesela bu sene kaç tane dil bilgisi sorusu geldi? 2-3'tü galiba. Yani artık hani ağırlıkları o yerde değil. Paragraflar gerçekten. Hani benim Türkçem yani kötü geldi bence. Hani 33'e 7 geldi arkadaşlar Türkçe. O yüzden çok TYT adına tavsiye vermek istemiyorum açıkçası. Hani iyi olduğum ders, hani AYT'de iyi yaptığım için AYT adına ben tavsiye veriyorum genelde. Hani TYT adına daha yetkin birini bulursunuz bence. Ama TYT Fen adına da video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü TYT Fen'im iyi geldi.
Ondan sonra işte yazın bu şekilde bitti böyle işte 8 saat 9 saat çalıştım böyle TYT feni bitirdim. TYT Türkçe okey. TYT matematik de bir şekilde gidiyor. Bu yaz döneminde TYT matematik işte 30 civarı geliyordu. Hani 30'un üstüne kesinlikle çıkamıyordum. Ondan sonra arkadaşlar okul başladı. Okul dönemi çok kötüydü arkadaşlar. Yani kesinlikle hani okul var zaten. Bir de ben özel okuldaydım. Şöyle özel okul daha da kötü gerçekten. Yani bizim okulda özel okulun adını çok vermek istemiyorum. Bizim okul şöyle şimdi ben hani okul zamanı böyle en fazla 5 saat çıkabiliyordum. En fazla düşünsenize yazın o kadar çalışıyorum çalışıyorum. Bir okul başlıyor 5 saatlere düşüyorum. Ne kadar kötü. Bir de arkadaşlar sonra YouTube'a bakıyordum. Abi mezunlar yazmış işte artı 10 saat, artı 15 saat. Benim psikolojimi bozuyorlar gerçekten. Bak bu YKS sürecinde bu mezun arkadaşları, ya bazı mezun arkadaşlar için bahsediyorum. Bence takip etmeyin. Eğer 12. sınıfsanız gerçekten psikolojinizi bozabilir. Benim bozuyordu çünkü. Hani millet orada 15 saat çalışmış. Ben orada 5 saat çalışabilmişim. Hani elimden bu geliyor. Daha fazlası gelemiyor. Okulda zaten arkadaşlar sınıfımda hayvan gibi ses vardı, affedersiniz. Yani kesinlikle oturup hiçbir şey çözemiyordum. Hiçbiri de çok anlayışsızdı. Hani hiçbiri anlamıyordu yani. Herkes anlayışsız olduğu için herkes kendi kafasında. Zaten özel okul ya. Hani benim öyle özel üniversiteye gitme şansım yoktu açıkçası. Ben %100 burslu girdim. Onu da söyleyeyim. Hani benim öyle bir şansım yoktu. Ben mecbur kazanacaktım. Hani özel üniversite gibi bir şeyim yoktu. Onların hepsinin öyle bir şeyi vardı. Biliyorsunuz özel okul havasını. Benim öyle bir şeyim yok hani. Ben çalışmak zorundayım. Ortam yok. Çalışamıyorum. Mecbur okul çöpe gidiyordu. Bir öğlen vakti işte bir saat çalışabiliyordum. O da çok verimli olmuyordu zaten. Sonra akşam geliyorum. Full yorgun argın. Başım ağrıyor. Ya çok kötüydü arkadaşlar. Okulunuz varsa genelde böyle oluyor. O yüzden arkadaşlar bu yazın ya bayağı isterseniz 12-13 saatlere çıkın. Yapabildiğiniz kadarını yapın. Çünkü ya yazın hani bütün boş vaktiniz var. Tek bu boş vaktiniz olacak. Okul zamanı o saatler 4'e, 3'e bile düşebilir yani. Hani moraliniz bozmasın. Herkesin böyle. Benim de öyle oldu yani. Onu söyleyeyim. Yaz dönemi güzel bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Okul dönemi işte şöyle söyleyeyim. İşte ortalarında Ocak gibi düşüneyim. Hani ben de şey kafası oldu. Hani çoğu özel okulda zaten izin veriyorlar diye biliyorum. Hani devamsızlık konusunda bize izin vermediler. Ondan sonra okul son bir ay kala bir okula gidemedim. Okula gitmedim, tercih ettim. Hani okula gitmek istemedim. Sonuçta çok vaktimi alıyor. Konular bitmedi. Arkadaşlar son bir ay kala ben integral daha çalışıyordum. Daha integral çalışıyordum ben. Şaka gibi. Hani orada mezunlar gelmiş, bir sürü AYT denemeleri bitirmiş, şey bitirmiş. Ben hala integral çalışıyorum. Arkadaşlar ben adam akıllı oturup AYT matematik denemesi bitirmedim.
Bir 3 4 5'i bitirdim o kadar. Yani benim vaktim yoktu. Bütün 12. sınıf olarak bence aynı hani durumu yaşıyoruzdur. Hani özel bir durumunuz olmadığı sürece devamsızlık yapamazsınız. İşte ondan sonra okul dönemi işte bizim yani hocalar da vardı işte okula gitmezseniz kazanamazsınız. <laughs> Okula gitmediğim dönemde ben netimi arttırdım. Onu da şimdi söyleyeceğim. Şimdi okul dönemini geçiyorum. Boş, verimsiz. Bayağı kötüydü netlerim zaten. Bir TYT netlerim okul döneminde bayağı artmıştı bu arada. Bir TYT netlerim iyiydi. Ha, bir de bana okul döneminde şey diyen olmadı arkadaşlar. Ben de anlamadım, bilmiyorum. Böyle AYT'nin bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Onu söyleyeyim. Gerçekten bilmiyordum. Hani benim TYT netlerim 105, 100 civarı geliyordu. Ondan sonra ben AYT'nin önemini anladım. AYT banmaya başladım. Okul dönemi ve okula gitmediğim zaman şu aralık. Okula gitmediğim zaman hatta AYT'ye ağırlık verdim. İşte burada da bir ay bir süreç var. Bu bir ay bir süreçte de ben bayağı AYT bastım arkadaşlar. İşte dediğim gibi aldım, denemeleri çözdüm, branş denemeleri. Yapamadıklarımı ıncını cincini çıkarana kadar yazdım. Ben böyle yaptım. Hani yapamadım. Bütün yapamadığım sorular üzerine bayağı uğraştım. Mesela birisi şey diyor işte bir saatte AYT kimyada işte 3 tane deneme bitirirsiniz. Arkadaşlar ben bir saatte bir tane AYT denemesi bitiriyordum kimya. Bir tane. Onu da bayağı notunu ala ala yaptım. Zaten bir sürü yanlışım çıkıyordu. Onun da biraz etkisi olabilir tabii. Hani o yüzden bayağı not alıyordum. Bayağı arkadaşlar bu süreçte bu yazın hiç böyle bir sıkıntı yaşamadım. Ama okul dönemi o kadar mezunu bırakmayı düşündüm ki. Çünkü neden biliyor musunuz? Çalışıyorsunuz, netler artmıyor. İstediğiniz gibi çalışamıyorsunuz. Diyorsunuz ki mezuna kalınca işte netlerim artacak. İşte herkes harıl harıl çalışıyor mezunluk dönemi. Arkadaşlar sakın böyle bir şey düşünmeyin. Kimse mezuna kalmayı düşünmesin. Ha eğer gerçekten yapamıyorsanız tamam kalabilirsiniz ama şu an süreç için, başlangıç için çok erken. Hani bu yazını çok iyi değerlendirin. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Mezun arkadaşlar zaten bu videoyu izlemesin yani. Çünkü hani 12. sınıftan dinle yazdım zaten şuraya. Hani 12. sınıf arkadaşlar o kadar iyi anlıyorum ki bakın korkutmak istemiyorum gözünüzü ama okula başlayınca çoğu şey değişiyor. Ya hani sınıfınız çok kalabalık değilse ya da ne bileyim çok ses çıkmıyorsa hani oturun bir şeyler çözmeye çalışın. En iyi şekilde geçirmeye çalışın. Yani hedefiniz yüksek biliyorum. Hani yapmaya çalışın bir şekilde, yani yapmanız gerekiyor. İşte ben şeye geçeyim. Okula gitmediğim zamanlarda işte böyle deneme ağırlıklı gittim. O bir ay boyunca. İşte arkadaşlar onu da söyleyeyim. 3 hafta YKS kala.
Bir 3, 4, 5 son prova oldu arkadaşlar. AYT netim 45'ti. Ya gerçekten kitapçığı bulup bulup size gösterecektim ama kitapçık yok. Annem atmış. O yüzden işte gösteremiyorum. Keşke göstersem. Yani düşünün, dışarıdayken kontrol etmiştim. O kadar moralim bozuldu ki ben dedim kesin mezuna kalacağım. Hani annem sürekli destek verdi. Kızım olmaz öyle. Daha 3 hafta var. Yaparsın, şey yaparsın. Bir de ben işte bu AYT 45'te birazcık da dikkat hatası yapmıştım bu arada. Hani 45'lik bir öğrenci zaten değilim ama işte ben sürekli denemelerde de dikkat hatası yapıyorum. Dikkat hatası probleminiz varsa şöyle söyleyeyim. Sınavda ben hiç dikkat hatası yapmadım AYT'de. Ama TYT'de yaptım. Gerçekten 2 tane TYT fenden mesela dikkat hatam var direkt. Mesela sola yazıyordu, sağ diye okumuşum. Ama AYT'de hiçbir dikkat hatam olmadı. Dikkat hatam olsa böyle iyi bir sonuç gelmezdi zaten. Bir şekilde full fokuslandım. Full baktım abi. Hani normalde AYT fende böyle dikkat hatalarım olur. Olmadı. Yani baktım bayağı. Hani ıncını cincini hani süre var zaten arkadaşlar AYT'de hani. Ama TYT'de de yapmamaya dikkat hani önem gösterin. Ondan sonra ne diyeyim, okula gitmediğim zaman işte bir ara bizim mezuniyet olayları oldu. Ondan dolayı da biraz vaktim kayboldu falan derken hani az vaktim kalmıştı zaten. Hani okul çok fazla vaktimi aldı. Çok verimsiz geçiyordu. Hatta bazen hocaları dinlemeyip ben kendim çalışıyordum. Gerçekten o kendim çalışmam daha verimliydi yani. Hani çevrenizdeki insanların hedefinin olması çok önemli. Benim çevremdeki insanların hedefi yoktu arkadaşlar. Yani hedefi vardı ama sözde vardı. Yani lütfen hani arkadaş seçerken böyle yanınızda hani hedefi olan, hedefi çok iyi olan arkadaşlar seçin. Bu çok önemli. Çünkü o seni motive edecek, o seni motive edecek. Öbür türlü motive etmiyor. Ben sınavda genelde okul birincisi, zaten okul birincisiyim bu arada ben. Onun da avantajı olacak kontenjanlarda falan. Okul birincisiyim. Netlerim yüksek geliyor. Sınıf kötü. Sınıf kötü olunca herkes bana ooo bu ne yapmış, bu ne yapmış falan diyorlar. Gerçekten çok komik yani. Yaptığım net de 100 yani. Hani 100'e de böyle bir tepki vermezsin. Sanki fullemişim gibi tepki veriyorlardı. Şaka gibi. Hani böyle insanlardan uzak durun. Kimseyi dinlemeyin. Beni okul zamanı çok şey yaptılar. Hani okula gelmezsen yapamazsın falan. Ben okul zamanı 45 AYT yapıyordum. Şey yaptım, YKS'de 70 yaptım ya. 45'ten abi 70'e gittim yani. Anlatabiliyor muyum ya? Ben bunu yapmışım, sen bana nasıl öyle diyebiliyorsun ki? Böyle çok kendi bilmişlere çok takılmayın. Hani yok okula gelemezsen yapamam. Öyle bir şey yok abi. Herkes kendince o oturma düzenini, o çalışma düzenini yaptıysa kimse ona engel olamaz. Dediğim gibi bu sürecim benim bu şekildeydi. Gerçekten çok zorluk çektim. Bir yıl bir yıl gibi değildi. En iyi zamanlarım yaz zamanıydı arkadaşlar. O zaman bakın insan yok.
Hani sana böyle laf sokabilecek kimse yok. Ailem de destekliyordu beni. Bana öyle şey yapabilecek bir insan yok. Full fokus kendim çalışıyordum. Ne zaman okul açıldığında birazcık şey olmuştu tabii. Çünkü o artı 10 saatler görürken okul dönemi 4-5 saat görünce öyle oldu. Dediğim gibi toparlayayım o zaman. Mezunları çok dinlemeyin arkadaşlar. Videolarını açmayın. 12. sınıfsınız eğer. İşte kapakta yok 40'a 0 AYT matematik denemesi yaptım falan. Arkadaşlar açıkçası şunu söyleyeyim. Benden yüksek olan çoğu mezun. Ben bu 45 AYT netini yaptığımda diğer kişi mesela 70-60 civarı yaptıysa sınavda şu an 60-65 civarı yaptı. Ben 70 yaptım. O yüzden kimsenin kaç net yaptığı umurunuzda olmasın. Çünkü sınav zamanı çok şey değişiyor. Sınavda heyecan yapmamanız gerekiyor. Tabii bunlar çok sonra konuşulacak konular. Benim YKS sürecim bu şekildeydi. Video biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Ama bu şekilde 12. sınıf öğrencilerimi kucaklamak istiyorum gerçekten. Yazın çok iyi çalışın. Okul döneminde moralinizi bozmayın. Kimseyi dinlemeyin. Okula gitmediğiniz zaman da bayağı çalışın. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Başka bir videomda da AYT fizik yol planı yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.